Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle herkesin gönlünü kazanan elmalı turta yapıyoruz. Kıyır kıyır olan, asla yumuşama yapmayan bir elmalı turta yemek istiyorsanız bu tariften kesinlikle çok memnun kalacaksınız. Öncelikle iç harcını hazırlıyoruz. Kullandığım elmalar küçük boy olduğu için altı adet elma kullanıyorum. Rendenin iri tarafıyla tüm elmaları rendeleyelim. Klasik su bardağı ile bir su bardağı ya da yarım su bardağı toz şekerini rendelediğimiz elmaların üzerine koyalım ve tamamen suyunu çekene kadar pişirelim. Ocaktan aldıktan sonra iki çay kaşığı tarçın, biraz da ceviz koyuyorum. Güzelce karıştırıp soğuması için bir kenara alıyorum. Hazırladığımız elmalı harcın toz şeker ve tarçın miktarını damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Elmalı turtanın hamuru için yüz yirmi beş gram katı yağ ya da tereyağı, üç yemek kaşığı pudra şekeri kullanıyoruz. İlk olarak bu iki malzemeyi güzelce birbirine yedirelim. bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı soğuk su, iki yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Spatula ile çok az karıştırdıktan sonra kuru malzemelerimin ilavesine başlıyorum. Önceden elemiş olduğum klasik su bardağı ile üç bardak unum var. Unun yarısını ve iki yemek kaşığı tepeleme nişasta ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu da koyduktan sonra ele yapışmayan bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurun üzerini streçleyelim. En az on beş dakika buzdolabında dinlendirelim. Elmalı turta yapımına ilk olarak hamurunu hazırlayarak başlarsak zamandan tasarruf etmiş oluruz. Hamurun dinlenme süresinde elmalı harcı hazırlayıp hızlıca soğutabiliriz. Elmalı turtanın malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarif ile ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hamurun kıvamı çok güzel oldu. Benim vaktim olmadığı için hamuru dinlendirmeden turta yapımına devam ediyorum. Şimdi hazır olan turta hamurunu istersek iki yağlı kağıt arasında açabiliriz. Sonrasında kullanacağımız kalıba yerleştirebiliriz. İsterseniz de benim yaptığım gibi bu şekilde parça hamur alarak parmak uçlarımızla hamura bastıra bastıra kalıbın her tarafına eşit olacak şekilde yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz elmalı turta hamurundan turtanın üzerine kullanmak için de bir elma büyüklüğünde hamur ayıralım.
Ayırdığınız hamuru elmaların üzerine rendelemeyi düşünüyorsanız hamuru mutlaka dondurucuya koymalısınız. Kalın şeritler halinde kesmeyi düşünüyorsanız da ayırdığınız hamurun ölçüsü biraz daha fazla olmalı. Hamuru kalıbımıza yerleştirdikten sonra soğumuş olan elmalı harcımızı kalıbın her yerine eşit olacak şekilde yayalım. Ayırmış olduğum hamuru biraz ince olacak şekilde açtım. Ağaç dalı görüntüsü vermek için biraz ince kesmeye çalışıyorum. Parmak uçlarımla sıkarak o düzgün kesilmiş halini bozuyorum. Burada tekrar belirtmek istiyorum. Kalıp kullanacaksanız ya da daha farklı süslemeler yapmak isterseniz hamuru ona göre ayırmalısınız. Şimdi üzerine hem süsleme amaçlı hem de lezzet amaçlı yarım cevizler koyuyorum. Bir dilim elmalı turta yediğiniz zaman gerçekten damağınızda lezzet patlaması yaşayacaksınız. Kıyır kıyır olmuş bir elmalı turta, sonrasında kavrulmuş, çıtır olmuş cevizler gerçekten muhteşem. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. yüz seksen derecede alt üst ayarda ısınmış fırında pişirdiğimiz elmalı turtayı hemen kalıbından çıkarmıyoruz. Üzerine biraz da file badem serpiyorum. Servis esnasında dilimlediğimiz elmalı turtaların üzerine pudra şekeri serpmeyi unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu tarifi kaydetmeyi hatırlayınız. Destekleriniz için teşekkürler. Sevgi ve en iyi dileklerimle hoşça kalın.